Selamlar arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte ösym tarzı sorular üzerine konuşacağımız bir video yapacağız. Örneğin ösym tarzında bugün iki tane soru yazacağım. İngilizce. ösym acaba sorularını nasıl yazıyor? Biz bir yazar gibi soru nasıl yazabiliriz üzerine elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Aslında şu an benim de çok bir bilgim yok ama video ilerledikçe hep birlikte öğreneceğiz. O zaman videomuza başlayalım. Soru yazmaya başlarken ilk önce soruyu hangi kaynaktan yazacağımız, hangi paragrafı kullanacağımız çok önemli. Çünkü diğer soru yazarları da kendi kafasından bir cümle üretmiyorlar, oluşturmuyorlar. Haber sitelerine giriyorlar, dergilere giriyorlar. Oradaki paragrafları, cümleleri kullanarak soruya dönüştürüyorlar onları. Bunun için ben WordDisk kullanacağım. Ekranımız biraz pismiş. Başlamadan önce bence ekranımızı silelim. Reklam değildir ama benim gerçekten kullanmayı sevdiğim bir kaynak. Çünkü elinizin altında çok fazla farklı kaynaklardan toplama haberler var ve seviyeleri aşırı fazla değil. Yani sizi öğretmeye yönelik. O zaman ben birkaç haber bulayım ve onlar üzerinden gidelim. Evet, geri geldim. Kaynağımız bu. Gördüğünüz gibi. Burada gözüme çarpan şey şu oldu. Direkt şurası oldu. Şu such as yapısı oldu. Çok zor bir yapı değil ama ÖSYM'nin de sorduğu bağlaçlardan olduğu için ve araya birkaç tane de zorlayıcı bir şeyler koyarsak bence bundan güzel bir soru yapabiliriz. İlk bu. Bunu göstermek istedim. O zaman ben tekrar gidiyorum ve bir tane de kelime sorusu buluyorum. Tekrardan selamlar. Önümde şöyle bir makale var. Aslında bu makaleyi dün okumuştum. Videoda neyden bahsedeceğimle ilgili. Şu an tekrar okudum ve bunu beğendim. Bence güzel bir yapı. Pioneer öncü anlamına geliyor biliyorsunuz ki. Arabalarımızda da var hatta. Şöyle göstereyim. Şu ulusal enstitü anahtar bir rol oynuyormuş. Öncülük etmekte yeni tedavi ve yetişkin ve çocuklar için daha iyi sağlık hizmeti yaratmada öncülük ediyormuş gibi çevirdim şu an. Biraz akıldan farklı bir çeviri oldu ama bence doğru. O zaman şimdi bu ikisini soruya dökelim. Merhaba. Bir kez daha geri geldim. Çünkü şu an önümde soru var. Aslında daha soru olamamış soru var. Şurayı siliyorum. Such as. Biz bunu bulmaya çalışacağız. Ve şurası Yani şurayı kısaltacağım, sadece scientist diyeceğim. Çünkü bu soruyu çok dağıtıyor bence. Ve ÖSYM'nin sorularına da baktım. Her soruda yaklaşık 20 kelime var. O yüzden ben de bunu çok geçmek istemiyorum soru uzunluğu olarak. O yüzden bunu da sileceğim. Parantez için yazmamıza gerek yok. Bunu geri sildim. Kafamız karışmasın. Şu an cümlemiz buna evrildi. Yaklaşık 24 tane kelime var burada. Çok uzun değil ama biraz daha kısaltmak gerekirse diye baktım. O zaman ben bunu şöyle beyaz bir kağıda dökeyim. Soruyu yazayım ve geleyim. Evet, iki tane soru yaptım. Şöyle. Bu ilk başta daha az kırparak yazdığım soru. Aslında aynı sorunun şunun aynısının biraz daha süslüsü. Ama bu benim içime daha çok sindi çünkü bu çok uzun ve ÖSYM de bu kadar uzun sorular sormuyor. Yani şu an ÖSYM bu bağlaçla bir soru yapacak olsa, such as'le bağlacıyla soru yapacak olsa bence buna daha yakın bir soru yapardı. Çünkü bu dediğim gibi gerçekten uzun yani. Şöyle de göstereyim ikisini aynı karede. Aynı şeyi anlatıyorlar. Cevabı bilmiyormuş gibi çözmeniz için de biraz şöyle durdurayım. O zaman soruyu anlatmaya başlıyorum. Bu arada beklerken ben de kendim biraz baktım ve şuradaki kalıplar beni daha çok zorladı. Çünkü bu dediğim gibi süslü bir cümle olduğu için burada yine aynı cevabı bulmak şuna kıyasla daha zor oldu. O zaman başlıyorum. Bilim insanları bulmuşlar. Bilim insanları otistik çocukların bir şey olduğunu bulmuşlar. Erken çocukluk dönemlerinde zorlayıcı davranışlar gözlemlemişler. Gibi. Ne gibi? Problem with diğer insanlarla iletişim kurmak problemleri gibi. Aslında soruyu anlatırken bile çıktı. Çünkü yet diyemezsiniz mesela. Although diyemezsiniz. Rağmen diyemezsiniz. Ama falan buraya olmaz. Burada bir örneklendirme var. Örnek bağlacımız da such as olduğu için direkt çıkıyor soru. Bence buradaki güzel kelime şu. Behavior. Davranış. Eğer biz bunu Bağlaç sorusu değil de kelime sorusu yapsaydık bunu çıkartırdım, bağlacı koyardım ve bunun aynısından kelime sorusu da yapabilirdik bence. Çünkü güzel bir kelime. O zaman geçtim diğer konumuz olan fiile. Bağlaç sorusunu yaptık. Burada eş anlam vermedim ama evet, geldik fiil sorusuna. Fiil sorusunu da göstermiştim biraz önce. Onu direkt soruya aktardım. Şurada Pioneer'ı sildim. Bu bizim cevabımız olacak. Daha bunda şıkları yazmadım. Onu da biraz düzenledikten sonra yazacağım. Sadece arada böyle göstermek istedim. Burada sadece şunu karar veremedim. Buraya E mi koysam, direkt ismini mi yazsam veya buna direkt S takısı mı getirsem, E mi koysam karar veremedim. Onu bir düşüneceğim. Bu arada şıkları da yazarım. Hepsini toparlayınca tekrardan açarım kamerayı. Evet. Soruyu yazdım ve geldim. Aradan çok az bir vakit geçti. Enstitüler önemli bir rol oynayacak yeni tedavilere öncülük etmekte ve çocuklar için daha iyi sağlık koşulları yaratmakta. Zaten A çok güzel oturuyor bizim de cevabımız olan. Protected var. Korumak. Korumak diyemeyiz. Şöyle diyemeyiz. Yeni sağlık hizmetlerini korumakta mı önemli bir rol oynayacaklar? Veya C'de olduğu gibi tehdit etmekte mi? Ya da azaltmakta mı? Ya da değiştirmekte mi? Zaten C'de de olumsuz, tehdit, azaltmak. Exchange ortada. Şu ikisi de olumlu. En kötü A ile B'yi kalsak, B'ye kalsak, eğer anlamını biliyorsak direkt zaten A oluyor. Cümlede güzel bir kelime var mı? Aslında cümlede güzel bir kelime yok ama bizim cevabımız olan kelime çok güzel. Buna birkaç örnek vereceğim. Arabalarda bulunan radyo, ses sistemi. Babamız eskiden arabaya girdiğinde ilk nereye bakardı? Radyo yerinde mi diye. Çünkü eskilerden radyo çalmak yaygın bir şeydi. O yüzden arabaya girildi mi ilk radyoya bakılırdı ya da o radyolar eve götürülürdü. İlk önce radyoya bakardık. İlk önce öncülük, pioneer, yakın çağrışımlar, yine Amerika'ya ilk gidenler, pioneer, exchange money, para değiştirmek.
Western Union var. Exchange yapılabilen bir yer. Günlük hayatta aklımıza oradan gelebilir. Reduce azaltmak. Increase arttırmak. Decrease yine azaltmak. Eş anlamlısı ve zıt anlamlısı olarak. Protect korumak, yani her şeyi koruyabiliriz. Şu tehdit etmek, jeopardize tehlikeye atmak. O da birkaç yıl önce öğrendiğim, ilk öğrendiğimde vay çok güzelmiş dediğim kelimelerden bir tanesi. Çünkü leopar bizi ne yapar? Tehlikeye atar. Jeopar bizi tehlikeye atar. Jeopardize. Pioneering'in eş anlamlısı. Bu siteden bakıyorum. Reklam değildir. Şöyle eş anlamlıları. Advanced geliştirmek. Şunu mesela hiç duymadım. Şunu duymadım. İnovatif. Bu yine bildiğimiz kelimelerden. Progressive. Ben bunu süreç diye biliyordum ama bunu bir tekrar bakalım. Original. Yeni olan bir şey kendine has, orijinal olur. Oradan gelebilir. Bunu da bilmiyordum. Bence burada advanced, experimental, progressive, revolutionary. Revolutionary devrimsel. Revolution zaten devrim anlamına geliyor. Aşağıda daha az yakın anlamlıları var. Ve burada da zayıf yakın anlamları var. Zıt anlamlısı var. Traditional. Geleneksel. Geleneksel olur tabi. Geleneksel yani zaten. Geride kalmış. Outdated. Outdated. Bence buradaki en iyi kelimelerden bir tanesi. Tarihi geçmiş şeylerde de görebiliriz. Yiyeceklerde, hazır gıdalarda falan. Aynı şekilde old fashion. Güzel. Şu Pioneer yerine mesela advanced yazsak daha güzel olabilir. Ve son halimiz bu ikisi. Ben videoyu çektim bitirdim ama soruyu yanlış yazmışız maalesef. Aslında soruyu yanlış yazmamışız. Şıkları yanlış yazmışız. Bu isimden fiil bir kelime olduğu için tüm şıkları da yine ing ile bitirip bunu yazdığımız gibi yazmamız lazımmış. Soruda bir şey değişmedi. Yine A şıkkı. Sadece bunu söylemek istedim. Bunun yerine advanced yazarsak bunlara gerek kalmaz. Advanced. Bunu da söylemek istedim. Yanlış bir bilgi vermiş olmayayım. O zaman size keyifli seyirler.
Benim gerçekten içime sindi. Güzel sorular oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videodan şunu anlıyoruz ki soru yazmak o kadar da kolay bir şey değilmiş aslında. Çünkü sadece şunda şıkları yazarken bile oldukça düşündüm. Nasıl yazabilirim falan diye. Nasıl yaparsam şıklar hem biraz daha eleyici olur hem aralarında bir denge olur diye. Benim için güzel eğitici bir video oldu. Çünkü hem fiil, isim, sıfat bunları öğrenmiş oldum. Her seferinde öğrenip her seferinde unuttuğum bu konuyu tekrardan öğrenmiş oldum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere.